Elazığ'da yaşayan Mehmet Güleç ömrünün yarısını engelli bireylere adadı. 30 yıldan fazla bir süredir engellilerin hayatlarını kolaylaştıracak tasarımlar yapıyor.
Elazığ'da yaşayan 3 çocuk babası Mehmet Güleç, hayatını engelli bireylere faydalı olmak için adadı. Güleç, kendi çocuğunun da engelli olmasından dolayı 30 yıldan fazla bir süredir bireylerin günlük hayatlarını kolaylaştıracak tasarımlar yapıyor.
Elazığ'da bütün engellilerin hayatını kolaylaştırmak üzere kendimizi adamışız. Engellilerin hayatını kolaylaştırmak üzere, özel bireylerin hayatlarını kolaylaştırmak üzere çeşitli etkinlikler yapıyoruz, çeşitli icatlar yapıyoruz.
Engelli bireylerin yaşlarının artmasıyla ihtiyaçlarının da arttığını gören Güleç, en son engelli taşıma lifti yapmaya karar verdi. Güleç'in yaptığı engelli taşıma lifti, engellilerin tekerlekli sandalyeye kimsenin yardımı olmadan binebilmelerine olanak sağladı.
Tamam mı? Şöyle oturdu, bunları açtı, buna transfer oldu.
Güleç, her ürünün özgün olduğunu, ihtiyaca göre tasarımlar ortaya çıkardığını dile getirdi.
De her bir engel grubuna ait yaptığımız ürünler özgün ürünler oluyor. İkincisi yok. Çünkü ona göre ihtiyaç yok. 85'ten beri bu işlerin içerisindeyiz. Çok çeşitli ürünler yaptık. Diğer yandan Elazığ'da bütün engel gruplarının özel sandalyelerini, tekerlekli sandalyelerini, evde kullandıkları malzemelerin tamir ve bakımını da yapıyoruz bu arada. Epey de bir yol aldık. Elazığ'da bütün engellilerin hayatını kolaylaştırmak üzere kendimizi adamışız. Bir yüzü geçmiştir yaptığımız ürün çeşidi. Ama hepsi de kullanılıyor evlerinde.